Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel şöyle iki şiş örgü modelinin anlatımını yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelik ücretsizdir. Beğenerek, paylaşarak destek olmayı unutmayın. İstediğiniz sayıda ilmeği atarak başlayabilirsiniz. Ben şöyle üç buçuk numara şişim ile örgüme başlıyorum. Öncelikle modelimizin ön yüzüne geçmek için şöyle düz yönüyle örüyorum. Burası birinci sıramız. Lastik istemeyen dilerseniz tabii ki de lastik yapabilirsiniz. üç parça yeleklerde ya da alttan başlamalı bir yeleklerde, yakadan başlamalı yeleklerde uygulayabilirsiniz bu güzel modeli. Birkaç sıra haroşa ya da bir düz bir ters lastik yaparak da başlayabilirsiniz. Şöyle ben bir sıra düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de şöyle örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Hemen şu ilmeğimin altındaki boşluktan ilmek aldım. Şişime geçirdim. Bu iki ilmeğin ikisini beraber düz yönüyle kestim. Bir tane ters ördüm. Tekrar ilmeğimin altındaki boşluktan bir ilmek aldım. Şişime aldım. Bu iki ilmeğin ikisini beraber düz yönüyle kestim. Bir tane ters ördüm. Tekrar ilmeğin altındaki boşluktan ilmek aldım. Şişime aldım. İki ilmeği düz yönüyle kestim. Tekrar bir tane ters ördüm. Tekrar altındaki boşluktan ilmek aldım. Şişimi aldım. İki ilmeği düz yönüyle kestim. Bir tane ters ördüm. İki ilmeği beraber şöyle düz yönüyle kestim. Bir tane ters ördüm. Kenar ilmeğini de örerek sıramı bitirdim. Tekrar şöyle modelimin arka yüzündeyim. Ve tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şöyle devam ediyorum. Ve kenar ilmeğini de ördükten sonra ön yüzüne dönüyorum. Bu model özellikle arkadaşlar örüldükçe ortaya çıkıyor.
Tekrar bir tane ters ördüm. Şimdi hemen ilmeğin altındaki, bakın daha belirginleşti. Minik boşluğun içinden ilmek aldım, şişime geçirdim. İki ilmeği düz yönüyle şöyle kestim. Tekrar bir tane ters ördüm. İlmeğin altındaki boşluktan tekrar iki ilmeği düz yönden kestim. Bir ters, ilmeğin altındaki boşluktan ilmek aldım. Tekrar şişime geçirdim. Bu iki ilmeğin ikisini düz yönüyle kestim. Bir tane ters. Tekrar ilmeğin altındaki boşluktan ilmek aldım. İkisini beraber düz yönüyle kestim. Bu şekilde sıramızı bitiriyoruz. Kenar ilmeğini de örerek sıramı bitirdim. Arka yüzüne geldiğimizde ise tüm ilmekleri düz yönüyle örerek bitiriyoruz. Kamera arkasında şöyle hazırladım sizler için arkadaşlar. Çok kolay, pratik, hızlı ilerleyen hem kız hem erkek, ister üç parça yeleklerde dediğim gibi, ister yakadan başlamalı yeleklerinizde kullanın. Tamamen size kalmış. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.